Evet, birinci dersimiz. Hanım bir kadının evinde her yerin bezi ayrı olur. Bunu unutma. Haftada bir camlar silinir. Haftanın iki günü yerler iyice silinir. Her gün, her gün süpürgeyle, süpürgeyle, süpürgeyle temizlenir. Bunu unutma. Haftada bir halılar serilir. Bunu unutma. Sonrasında da ne yapılır? Temiz havluyla, Arap sabunuyla her yer iyice, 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 iyice dibine, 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 dibine iyice silinir.
Hmm, okey. Ee, yani Burjal Arap, sabun al Arap. <laughs> Ben otele gitmiştim biliyor musun? Böyle her yer altın. Bir de böyle dışarıdan bakıyorsun, böyle şeyin ortasında değil.
Lütfen bebeş. Lütfen ama biraz konsantre ol. İşin gücün geyik ama başka konulara atlayıp zihnini sürekli atlattırıyorsun. Bu böyle olmaz. Lütfen konsantre ol. Çok son derece ciddiyim şu anda. Evet, soruya geliyorum. Camlar haftada kaç kez silinir? Zong.
Ya pardon.
Dınkom, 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 dın.
Burhan abi gerilim müziği yapmışım, bir şey söyleyeceğim de. Yani ben kendim matematiksel bir insan olsaydım çoktan astronot olmuştum. Burada hiçbir işim yoktu. Bu bir. İkincisi, şahsen bizzat kendim ev hanımefendisi olduğum için böyle daha pratik olaylara girelim diyorum. Buyurun.
Peki, Arap sabunu nerede?
Arap. Hmm. O kendisi Arabistan'a gitti. Memleketi ya. <laughs>
<laughs> Kızacağım ama kızdırmıyorsun da nereden geliyor bak. Perdeleri nasıl yıkıyorsun? Toz sabunu mu?
Ay of Allah'ım ya, delireceğim. Ya Burhan abi, sen şimdi bana böyle İfo Annan'la Volkan'a hava atabileceğim bir şeyler öğretsene. Mesela bir makarna sosu olabilir, bir kek tarifi falan olabilir. Ya geç koy ver gitsin bunları ya. Gerisini boş ver lütfen ya. Sadede gel hadi.
Olur mu bebeğiş? Olur mu ya? Olur mu? İşin alfabesinden başlaman lazım. İşin alfabesi bu. Evet, şimdi sana soruyorum. Halıdaki maytları nasıl kovarız? Dön.
Mike. Ee, hello Mike, hello Mike. Go home, go home, go home. <laughs> Nasıl espri? <laughs> Diyebiliriz kendisine. <laughs> Mike kim?
Mayt, mayt. Selin var ya, gözle görünmeyen hayvanlar.
Gözle görünmeyen.
Evet, hani var ya evinin içinde yaşıyor, dolaşıyor fakat sen onları göremiyorsun.
Uzaylı gibi.
Ha, bir yerde yani. Böyle şeyler halıda yaşıyorlar. Bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun. Nört. Ama çok zararlılar, halıda yaşıyorlar. Şimdi sana soru. Halıdaki maytları nasıl yok edebiliriz? Zong! Zıngır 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 zıngır.
Burhan abi, kafan iyi mi senin? Ha?
Yavrum ben kaçtım tamam mı? İşim var, hadi eyvallah.
Ay ne işin var?
Biraz temizlendi mi bu mekan? Bana mı öyle geliyor?
Hı, evet.
Sen mi temizledin?
Aa, lafa bak. Başka kim temizleyecek?
Hayret ya. <laughs> Helal olsun yavrum sana ya. Maşallah maşallah. Gel bakayım bir öpeyim. Şirin kız. Hadi görüşürüz, eyvallah.
Hoşça kal. Hah, Burhan abi. Beyim gitti, gel gel. Hı, fark etti. Ellerine sağlık. Tamam. Bak kahvaltı sofrası ortada bekliyorum ha. Hadi çabuk. Bye.
Selin, bebişim. Bak, tabakları nasıl topladım. Bak.
Baktım baktım gördüm.
Heh. Hani senin öğrenmen için yapıyoruz ya. Bebiş, senin için. Dün de ben salonu onun için temizledim. Hani sen öğren diye, gör diye. He?
Tabii canım. Tabii.
Ya. Oh my goodness. Wow! Bu ne böyle? Selin bebiş, mutfakta canlı şeyler var ya.
Gerçekten mi? Mike mı acaba?
Hayır, gübe, ondan sonra bakteri, diğer doneler hepsi yani, hepsi içeride. Söylemesi ayıp. Ne zamandır temizlenmiyor bu mutfak?
Şimdi en son bir ay önce Sıdık ablam temizledi.
He.
Yalnız o Sıdık ablam artık bize gelmiyor. Ee, o yüzden biz de bir müddet e, idare ettik. Sonra mutfağı kullanıma kapattık. Bitti.
Nasıl kullanımı kapattınız?
Ya buzdolabı haricinde kullanmıyoruz. Yani oraları biraz temizlersen çok makbule geçer. Lütfen Burhan abi ellerinden öper. Hadi.
Bu nasıl bir yağ sabır çekmekse içim dışıma çıktı. Her zaman böyle tersinden yapacaksın. Ondan sonrasında da böyle kolayı pıs diye sıktığın zaman artık jilet gibi olur.
Ay süper oldu, süper.
Evet. Bunu da böyle askıya asacaksın. Tamam mı? Ondan sonrasında ama düzenli, tertipli yapacaksın. Şu ortasındaki düğmeyi de böyle kapatacaksın. Ondan sonrasında gidiyor, gidiyor, gidiyor. Nereye gidiyor? Gardıroba.
Aa, hadi bakalım şimdi bir de bunu da göster.
İstersen bunu da sen yap.
Ay yok, ben daha hazır değilim. Ya gerçekten. Şimdi sen bunu bir ütüle, e, iyice bir ben bir olayı bir anlayayım. Tam anlamıyla bir kavrayayım. Ondan sonra söz.
Ha. Diyorsun yani.
Hı hı.
Ama mutfağı da ben temizledim ya. Hani sen öğren diye. Hani sen öğreneceksin diye yapıyoruz. Her zaman ben senin yanında değilim ki. Sen kendi başına yapacaksın.
Ay bir şey söyleyeyim, lafını unutma ama ya içimden geldi, içimde kalırsa dert olur yemin ediyorum.
Hı.
Dışarı çıksın mert olsun, bak dinle beni.
Hı hı.
Ben şu hayatımda senin kadar temiz, senin kadar tertipli, senin kadar titiz bir insan evladı görmedim, görmeyeceğim ve göremem. Bunu da burada söylüyorum. Bak buraya da yazdım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen İfo annemden bile daha titizsin. Çok çok daha, yemin ediyorum.
Yok canım. Yani herkesin temizliği kendine. Yani biz atalarımızdan, geçmişimizden öyle gördük de öyle yapıyoruz yani.
Yok, kabul etmem. Yok. Sen çok çok daha titizsin gerçekten. Oh, ev mis gibi koktu ya. Yok böyle bir şey ya. Ya var ya, bütün Mike'lar sana kurban olsun, kurban.
<laughs> Yok canım. İnsanın içinde olduktan sonra.
Hadi bunu da göster. Bir göreyim ben. Ütüle.
Tamam, tamam. Bak şimdi. İlk önce böyle bir gömleği alacaksın. Böyle iyice bir gereceksin. Anladın mı? Ki açılsın.
Hmm. Çok enteresan.
Vay be Selin. Süper ev hanımı oldun sen ya. Annemi geçtim vallahi kız.
Yok canım ya, teveccühün. Ya ne olacak, evim yapışıyor yani. Kendi evim.
<laughs> Neyle siliyorsun bakayım sen buraları, sehpaları falan?
Ha?
Hayır, şimdi şeyler var. Dur bakayım neydi onun ismi? Ha, statik elektrik yüklü mikrofiber bezler var. E, onlar çok acayip. Hiç böyle boşa enerji harcamıyorsun. Koyuyorsun bezi, şak diye kendi öyle olayı var, temizliyor bir anda.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Sen nereden biliyorsun?
E kızım sanatçıyız o kadar değil mi? Sanatçı dediğin her şeyi bilecek Selin. Kaşın gözün oynayacak sürekli, yeniliklere açık olacaksın, antenler fora. Devamlı açık olacaksın yani. Oradan biliyorum yani. Bu arada ben çok heyecanlıyım. Ufak ufak kaçayım. Üç tane yeni beste yaptım, bugün plakçı dinleyecek. Tamam mı yavrum? Hadi bay bay.
<sighs> Kendi kendine temizliyor. Hiç dokunmuyorsun. Kendi kendine, kendi kendine. Hmm. İlginç.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.